Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on dört Ekim haftasında balık ve yükselen balıklar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bundan böyle gökyüzü hareketleriyle, hani astrolojik yorumlarla karşınızda olacağım. Çünkü bu tarz e, yorumları yapmam daha çok talep edildi benden. Onu gördüm geçen haftaya yapılan yorumlar, işte bana ulaşanların verdiği bilgiler doğrultusunda. Ama tarot yorumu seviyorsanız işte Instagram adresimde günlük paylaşımlarım, efendime söyleyeyim oradaki işte Reels videolarım, yaptığım canlı yayınlardan da faydalanabilirsiniz. Evet, haftaya on dört Ekim'de Güneş-Şiron karşıtlığı, Güneş-Jüpiter üçgeni, Güneş-Mars karesiyle başlıyoruz. Biraz e, ilginç bir güne başlıyoruz, haftaya başlıyoruz. sekiz, iki, dört, beş bu akslar çalışacak. Şimdi bu ne oluyor arkadaşlar? sekizinci ev krizler evidir. Güneş burada sekizinci evinizde. Ee, dönüşüm evidir aslında. Bir şeyin ölüp yeniden dirilmesi, küllerinden doğmak dediğimiz bir durum yaşanır. Borç alacak dengesiyle alakalıdır, e, kredilerle alakalıdır, eşin, ortağın ortak parasıyla alakalıdır. Şimdi burada ego krizleri, ego patlamalarından kaynaklı yaralar, doğru böyle kendine çok güvenip para kayıplarına neden olabilir. Aşk hayatında çok büyük o Mars karesiyle çok büyük agresif bir enerji, sert ifadeler, suçlamalar, öfke kontrolünü kaybettiğin, pişman olacağın davranışlardan kaynaklı krizler, aşk hayatında çocuklarınla ilgili konuda kumar oynuyorsan, şans oyunlarına düşkünsen burada çok büyük zarar görebilirsin. Bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Yani e, para, aşk, çocuklar, kumar, fazla zevke düşkünlük bu süreçte ee, ve artık yeter, hani idare ediyorum, sürekli şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, sevgilinle işte sana ben fedakarlıklar yapıyorum gibi tamamen kendine dönüp işte o ego krizleri dediğimiz şey, yıkıcı tavırlar çok ön plana çıkacak. Ama Allah'tan dördüncü evden gelen Jüpiter üçgeni senin çocukluktan aldığın terbiye, ailenden getirdiğin ya da anne babanın yardımlarıyla hani bir şeyleri daha aza indirme, bu öfke problemini daha doğru kullanma ya da onlardan aldığın yardımla işte bu travmaları, bilmem neleri, yaşadığın o şeyleri onların yardımıyla böyle en alt seviyeye indirme, hatta iyileştirmek gibi bir durumu da söz konusu olacak. Yalnız Jüpiter retro ve İkizler Burcu'nda zararda bir Jüpiter'imiz var. Bir şeyleri abartıya da döndürebilir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu ayrımı çok iyi yapmak gerekiyor. Yani aşk konusunda, para konusunda inanılmaz krizlenen bir hafta olacak. Şimdi burada bana giydirmeyin. Bunu ben yapmıyorum. Hani hangi astroloğa giderseniz doğru yorum yapmaya çalışan bütün astrologlar benim söylediğimi söyleyecek. Yapacak bir şey yok. Ama krizler fırsatları da getirir yanında. Siz bunu görmeniz lazım.
Ve on beş Ekim Venüs-Uranüs karşıtlığı var. dokuz üç aksında gergin bir enerji vardır burada. Artık yeter, bıçak kemiğe dayandı diyorsan burada bir anda ayrılık, boşanma, uyumsuzluk, hani terk etmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Diğer yandan ilk başta çok alakasız bulduğum bir sürpriz aşk haberi gelebilir. Finansal konularda daha dalgalı, her an her şeyin olabileceği büyük finansal risklerden kaçınman gerekir. E bir de üç dokuz aksı, hani inançlar, akademik kariyer, yurt dışı, kardeşlerin, ticaret, küçük ticaret. Hani burada bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Kardeşlerinle aranı bozmaman gerekiyor, komşularınla, kuzenlerinle. Sosyal medyada biraz daha dikkatli söylemlerde bulunman gerekiyor. E, trafikte biraz daha dikkat etmen gerekiyor. Bunlara dikkat et. Araba alım satımda dolandırılma, buna da dikkat et. Ve on altı Ekim'de Venüs-Neptün üçgeni var dokuz bir aksında. Şimdi bakın, bu açı kalıbı, e, daha böyle romantik, ilham, özellikle barışma, kavuşma, duyguların dile gelmesi, şefkat konusu ön plandadır. E, bir süredir içinize çekilmiş gibi hissediyorsan daha yenilikçi, daha güzellikler aradığın bir ilhamı bulmak mümkündür. Affetmek, yardımlaşmak önemlidir. Bir de dokuz bir. Demek ki burada birinci ev senin karakterin, istek, arzu, beklentilerin, dışarıya kendini nasıl yansıttığınla alakalıdır. Dokuzuncu ev daha böyle inançlar, akademik kariyer, hayatı keşfetmek, bilmediğin bir şeyleri yeniden öğrenmekle ilgilidir. Demek ki kendini affetmek için, kendini iyileştirmek, şifalandırmak için, kendine yardım etmek için sistem sana bir fırsat verecek. Yani hiç tanımadığın bir insandan gelebilecek bir yardım ya da sosyal medyada izlediğin bir videonun hayatında bambaşka ufuklar açacağı, çok dili dolu bir noktaya getirecek bir alan oluşturacak. Bir kere kendine inanmak, kendine güvenmek, kendini ortaya koymak adına da bu burası çok doğru bir etki verecektir. İşte akademik kariyer yapıyorsan bunlarla ilgili doğru bir hamle gerçekleştirmek, yurt dışı ile alakalı bir fırsat yaratmak istiyorsan orası ile ilgili doğru bir hamlenin, yaratım enerjisinin, bir fırsatın geleceğini de gösterebilir burası. Ve on yedisinde asıl ikinci evimizde bir koç dolunayı, hem de güneş tutulmasının ardından gelen ilk dolunay ve aynı etkiye sahip bir dolunay olacak. Orası bir de ikinci evinizde olacak, para evinizde olacak. Çok dikkat edin. Neden? Sert bir etki var burada. Öfke enerjisi var. Ee, çünkü burada T karenin, T kare dediğimiz bir açı kalıbı vardır. Mars sahnede. Hem e, Dolunay'ın yöneticisi hem de Koç burcunun yöneticisi hem de tek karede, yani bir çatışma açısı yapıyor. O nedenle hani biraz daha parayı kullanma, parayı kazanma konusunda çok daha net e, kavga gürültü olabilir. Parayı harcama konusunda çok istikrarsız davranabilirsiniz. Ondan sonra çok öfkeli davranabilirsiniz. Kariyerinizde para kazandığınız yerlerde öfke patlamaları, patlamaları olabilir. Düşünmeden harekete geçip parasal zararlara uğrayabilirsiniz. Ondan sonra burada uzak durmanız gerekiyor açıkçası. Bazı şeylerden, yatırımlardan uzak durmanız gereken bir hafta olarak düşünüyorum ben. Öz sevgi evidir orası, özgüvenle alakalıdır. Kendinizden nefret edebilirsiniz, kendinize çok kızabilirsiniz. Yapmayacağınız bir şeyi kendinize zarar verebilirsiniz ruhsal anlamda. Bir anda böyle fevri davranmanın getirdiği pişmanlıklarla karşı karşıya kalacağınız bir alan burası. Aynı zamanda sizi provoke eden belalı insanlardan uzak durun. Kavga, çatışma, tartışma enerjisinden uzak durun. Aynı zamanda Spica ve Zübenel Şemali gibi sabit yıldızların güçlü etkilerinde gerçekleşen bir dolunay olacağı için karmik bir doğaya sahip burada. Kötülük yapan insanların bedelini ödeyeceği, iyilik yapanların ödülünü alacağı bir zaman diliminden bahsediyor burası. O nedenle e, yani ektiğini biçtiğin bir zaman dolunay olacak. E, iş değiştirmek için aslında bitmesi gereken bir şeyi bitirebilirsin. Ama burada işte kötü ayrılma iş yerinden. Hani kavga, dövüşün etkisinden uzak dur. Ee, bir şey bitmesi gerekiyorsa bitsin gitsin ama uyumlu gitsin. Çünkü hani insan insanın külüne muhtaçtır. Hani komşu komşunun, ama insan olarak da bu algılanmalıdır. on yedi Ekim'de Venüs Yay burcuna geçiyor. onuncu evinde o tutkulu hedef, e, hedeflerine gitmek için takıntı ve saplantı yapmış olan Venüs'ten kurtulup Akrep burcundaki daha özgürlükçü, daha eğlenceli, daha macera dolu bir Venüs ortaya çıkıyor. Artık daha toleranslıyız. Daha böyle ufkumuzu açan, hayat felsefemize uyan insanlarla çalışmak, hatta yeni hayatlar, yeni farkındalıklar oluşturmak için güzel bir etki olacak. E, onuncu ev, kariyer evi, anne baba ile ilişkiler, ulaşmak istediğin hedefler noktasında bize uyum getirecek. Yalnız Mars retrosu var. Burada birazcık ona dikkat edeceğiz. Kıskançlıktan, fesatlıktan, baskıdan birazcık da kurtulmamız gerekiyor. Buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.